Hepinize merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. beş Ağustos Cuma günü içerik üreticileri için Marvel Rivals'ın dördüncü sezonunun erken erişimi açıldı. Bununla beraber Angela'yı, Battle Pass'i ve etkinlikleri görmüş olduk. Hadi hemen sizlere hepsini göstereyim. Öncelikle Angela'nın kostümünden başlayalım. Kendisi oyuna efsanevi kostüm ile eklenecek. Sizlere M V P'sini de göstereyim. Kostüm ile gelecek böyle bir hareket de var. Bunu da gösterelim ve ardından Angela'nın seviye ödüllerine geçelim. Burada karakteri öldürme efektlerini ve ardından da bence son zamanlarda gelen en iyi Lord ikonlarından birini görüyoruz. Yalan söylemeyeceğim, öldürme efektleri aşırı basit duruyor. Hoşuma pek gitmedi. Ardından da rank ödüllerini göstereyim. Bu sezonki rank kostümümüz Angela için olacak ve gayet hoş duruyor. Yanında tabii ki animasyonlu ve animasyonsuz çerçeveler ve G M üstü ranklar için rozetler de var. Böylece Angela ile alakalı kozmetikleri bitirdik ve şimdi bence bu sezonun en güçlü kısmına, yani Battle Pass'e geleyim. İlk sayfada bizlere efsanevi Luna Snow kostümü karşılıyor. Bu kostüm önceden de gösterilmişti. Battle Pass'e gelmesi hoş oldu. Ardından kostüm ile gelen hareketi ve M V P'yi de görebiliyoruz. İkinci sayfada da Winter Soldier için nadir kostüm var. Kostümle gelen şöyle çok şirin bir sprey de var ve yanında gelen şöyle basit bir hareket de var. Üçüncü sayfada bizleri Star-Lord kostümü karşılıyor. Kostüm böyle bir isim kartı ve sprey ve yeni dans hareketi ile geliyor. Sizlere kostümün M V P'sini de göstereyim. Ve dördüncü sayfada Battle Pass'in ilk bedava kostümünü Klasik Kaptan Amerika bizlere karşılıyor. Kostüm oyundaki asıl kostümü sevmeyen benim için gayet hoş duruyor. Uncle Sam'e de gönderme niteliğinde şöyle bir sprey var ve asıl olay geldi. Filmlerden gördüğümüz bu ikonik sahne. Sizlere can basmakta zorlanan supportlarınızın önünde oturup artık onları azarlayabilirsiniz. Beşinci sayfada da benim okumaktan çok zevk aldığım Old Man Logan çizgi romandan Hawkeye kostümünü görüyoruz. Hawkeye oyuncusu değilim ama söylemem gerekiyor, kostüm mükemmel duruyor. Yanında da böyle basit bir isim kartı ve hareket de var. Kostüm M V P ile gelecek ama burada gösterilmedi. Elimizde sadece M V P'nin şu son sahnesi var. altıncı sayfada galeri kartı var. Benim gibi meraklılar için daha fazla hikaye bu. yedide de bir Doctor Strange kostümü var. Kostüm nadir olduğu için çok da güzel olmasını beklemiyordum ama bu bayağı kötü yani. Ama yanında o kadar da kötü olmayan böyle bir hareket de var. sekizinci sayfada Phoenix kostümü bizlere karşılıyor ve mükemmel duruyor. Sadece bu kostüm yüzüne Phoenix oynamaya başlayabilirim gibi. Ardından kostüm ile gelen gayet hoş isim kartı ve spreyler de var. Aynı zamanda hareket de geliyor ve bu da çok iyi duruyor. Bu kostümün arkasındaki hikayeyi bilmiyorum, bilenler lütfen aydınlatsın. Son olarak da şöyle bir M V P de var.
dokuzuncu sayfa gelirsek çoğumuzun bu Battle Pass'i alma sebebi olacak olan Loki kostümünü görüyoruz. Kostüm hikayesi de gelecek. Bu yüzden daha da merak ediyorum. Hawkeye'de de olduğu gibi bunun da M V P'si var ama gösterilmedi. Elimizde sadece bu son sahnesi var. onuncu sayfada ise ikinci bedava kostüm klasik Magneto var. Magneto çocuk kampında esir tutulurken bir gün Kaptan Amerika'nın onu kurtarmaya geleceğini hayal edermiş eskiden. Aynı Battle Pass'te kostümler oldukları için böyle bir bilgi paylaşayım dedim. Kostüm isim kartı ve spreyle birlikte gelecek ve karizma olmadan Magneto olmayacağı için şöyle havalı bir hareket de eklemişler. Bu kostüm de aynı Hawkeye ve Loki gibi M V P'si olacak ama elimizde sadece bu son sahnesi var. on birinci sayfada ise bizleri efsanevi Mecha Moon Knight kostümü karşılıyor. Çok mecha seven biri değilim ama kostüm güzel duruyor, onu söylemek gerek. Kostüm bu şekilde yumruklarını vurduğu hareket ile gelecek ve yanında animasyonlu bu isim kartı da var. Son olarak kostümün M V P'sini de göstereyim. Son sayfada da yine hikaye severler için galeri kartı bulunmakta. Böylece videonun sonuna geldik. Doğru, bedava Ultron kostümü vardı, özür dilerim. Kostüm yine Wasteland temasında olacak. Yanında da böyle bir hareket var. Son olarak M V P'sini de göstereyim. Böylece videonun sonuna geldik. Sezon dört ile gelecek kozmetikler bunlar. Video hoşunuza gittiyse abone olmanız beni çok mutlu eder. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.